Nasıldır? Kabe nasıl? Hele bir olan havası bize bir gelsin. Hele bize bir anlat. Ne dedi biliyor musun? Vallahi öyle sıcak, öyle sıcak. Allah ümmeti Muhammed oraya düşürmesin. <laughs> Ben Diyarbakırlı bir hocadan namaz nasıl 5 vakte düşürülmüş onu dinledim. Eskiden 50'ymiş. <laughs> Ve aynen böyle anlattım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktı. Oradan geri geldi. Cibril geldi ona dedi, ya Resulallah bize ne getirdin? Dedi 50 vakit namaz. Vallahi kılmazlar dedi. O gitti yalvardı yakardı beşe düştü. Urfa'da bir hoca Nuh tufanını anlattı ya. Koca Nuh tufanını 10 saniyede özetledi. Allah Nuh'a dedi sen siyah bir gemi yap, aha ben suyu salayım.